Bazı diziler vardır. Yayına başladığı zaman ekranın havasını değiştirir. İşte Mucize Doktor o özel dizilerden bir tanesiydi. 2019 yılında yayınlandığında kimse bu kadar çok ses getireceğini tahmin etmiyordu. Ama daha ilk bölümünden Türkiye'de yıllar önce unutulmuş doktor temasını tekrardan ekranlara geri getirdi. O dönem ekranlar aşk üçgenleriyle, intikam hikayeleriyle ve töre dramasıyla doluydu. Ve bir gün karşımıza Ali Vefa çıktı. Küçüklüğünden itibaren farklı olduğu için dışlanan, babası tarafından evlatlıktan reddedilen, yetimhanede büyüyen otizmli bir genç. Ama aynı zamanda olağanüstü bir zekaya sahip bir cerrah adayı. İşte Mucize Doktor'un sihri tam olarak burada başladı. Çünkü bu sadece bir doktor dizisi değil, insan olmanın anlamını hatırlatan değerli bir hikayeydi. Ali'nin her ameliyatı bir sınavdı, sadece tıp açısından değil, insanlık açısından da. Ve doğal olarak izleyici de bu hikayede kendisini buldu. Evet dostlar, sizlere bu videoda Mucize Doktor'un başından sonuna yaşadığı batış hikayesini anlatacağım. O zaman hazırsanız videoya başlıyoruz. Ali Vefa karakteri öyle bir yazıldı ve öyle bir oynandı ki kısa süre içerisinde bir fenomen haline geldi. Taner Ölmez bu rolüyle birlikte adeta kariyerinin zirvesine çıktı. Çünkü Ali Vefa Taner Ölmez için yalnızca bir karakter değil, bir yaşam biçimi olmuştu. Ali tıp fakültesini birincilikle bitirip büyük bir özel hastanede işe başlayan genç bir doktordu. Ama o bu hastaneye geldiği zaman kimse onun gibi birisini beklemiyordu. Farklılığını anlamakta zorlandı. Ama tabii ki zaman geçtikçe herkes onun saflığına, zekasına, vicdanına ve iyiliğine hayran olmaya başladı. Ve bu dizinin bence en güzel yanı Ali Vefa'yı farklı bir insan olarak değil, insanlığın özü olarak gösterdi. Ve bir noktadan sonra hepimiz biraz Ali Vefa olduk. Ve Taner Ölmez'in Ali Vefa karakteriyle birlikte olan performansı sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da çok büyük bir övgü aldı. Kısacası Ali Vefa karakteri sadece bir televizyon karakteri değil, bir dönemin vicdanı oldu. Karakter tanımlamamız bittiğine göre yavaş yavaş ilk sezonun başarısına doğru geçebiliriz. Dizinin ilk sezonu bence tartışmasız Türk televizyon tarihinde çok özel bir yere sahipti. Dizi her hafta reyting rekorları kırdı, hatta bir dönemin reyting rekorunu eline geçirdi. Sosyal medyada bolca konuşuldu, bolca hashtagler açıldı ve sürekli gündemde kaldı. Ama bu durum sadece popülerlik değil, aynı zamanda ilk sezonuyla insanlara umut da veriyordu. Ali'nin ameliyat sahneleri bir yana onun duygusal gelişimi her bölümde biraz daha derinleşiyordu. Ve tabii ki de bu işin içerisine hastanedeki diğer karakterler de dahil olunca özellikle Ferman karakteriyle olan bağ izleyici artık yavaş yavaş içe doğru çekilmeye başladı. Ferman karakteri biraz zıt bir karakterdi. Hatta Ali Vefa'nın tam tersiydi. Sertti, soğuktu ve donuktu. Ama zamanla onun da kalbi Ali'nin saflığı gibi yumuşamaya başladı. Ve hiç şüphesiz ikili arasında çok başarılı sahneler izledik. Ve tabii ki Nazlı ile olan bu duygusal bağ da tam olarak bu dönemde şekillendi. Ama dizi özellikle ilk sezonda aşkı hiçbir zaman asıl merkezine almadı. İkinci sezon hariç, zaten birazdan ikinci sezon kısmına değineceğim. Dizi her zaman insanı ve meslek ahlakını ön plana koydu. Ve bu da doğal olarak Mucize Doktor'u izleyicinin gözünde diğer dizilerden ayırdı. Birçok kişinin bildiği gibi Mucize Doktor zaten bir uyarlama, bir Kore yapımı Good Doctor diye bir diziden uyarlama dizi. Ama bence Mucize Doktor uyarlama tanımını çoktan aştı.
Çünkü Mucize Doktor sadece konusuyla değil aynı zamanda izleyiciye aktarabildiği duygusuyla bence çok başarılı bir şekilde yerelleşti. Genelde uyarlamalarda konusu aynı kalır ama karakterlerin ruhu ne yazık ki yoldayken kaybolur. Mucize Doktor'da bu olmadı. Tam tersi orijinalinden bile daha sıcak ve daha insani bir anlatım yakaladı. Çünkü Ali'nin geçmişi Türk kültürüne uygun bir şekilde işlendi. Sırf baba dramı bile zaten bunun için yeterdi. Kısacası Mucize Doktor'da Kore'nin çekirdeği alındı ama Türkiye'nin kalbiyle yazıldı. Ve belki de bu yüzden izleyici uyarlama olduğunu umursamadı bile. Emre, diziyi o kadar çok övdün ki bu dizinin gömülecek hiç mi bir yanı yok? Elbette var. Tekrar söylüyorum, her dizide olduğu gibi. Bana göre Mucize Doktor'u bitiren şey kesinlikle pandemiydi. Tıpkı bundan önceki birçok diziyi bitirdiği gibi. İlk sezonun sonu, ikinci sezonun başlarına doğru uyarlama senaryo zaten neredeyse artık tüketilmişti. Ve ikinci sezonda da doğal olarak bu kadar çok izlenen bir dizide bir şeyler anlatma zorunluluğu doğdu. Evet, senaristler bir süre hikayeyi taşımaya çalıştılar ikinci sezonda. Yine kötü değildi. Bir yere kadar idare etti. İşte yeni karakterler geldi, yeni çatışmalar kuruldu. Ama tıpkı diğer dizilerde olduğu gibi o ilk sezonun derinliği artık ikinci sezonda yoktu. Ve Ali'nin iç dünyası da artık yavaş yavaş daha az bir şekilde işlenmeye başlamıştı. Sonrasında ise yine diğer dizilerde olduğu gibi dizi kendisini yavaş yavaş bir aşk hikayesine doğru döndürmeye başladı. Hastane dinamikleri, insanlarla olan ilişkiler, bunların hepsi arka planda kalmaya başladı. Doğal olarak bu durumda izleyici de artık bir doygunluk yarattı. Bir zamanlar neredeyse 20 reyting alan dizi artık 5 reytingi zor görüyordu. Tabii ki bu kadar büyük düşüşün ardındansa izleyici artık dizinin mesajını yitirdiğini düşünüyordu ki ben de böyleydim. Mucize Doktor farkındalık yaratmaya çalışan bir iş olarak başlamıştı ama sonlara doğru ise o farkındalığı kaybetti. Tabii ki yine de kötü değildi ama artık o ilk sezonun büyüsü yoktu. Şimdi gelelim final kısmına. Biliyorsunuz ben normalde mutsuz sonları severim. Ancak bence Mucize Doktor'un finali gayet yerindeydi. Gayet tatlıydı. 64. bölümde Mucize Doktor mutlu bir sonla izleyicisine veda etti. Doğal olarak final ne çok büyük bir sürprizle bitti ne de bir trajediyle bitti. Gayet sade, tatlı ve duygusal bir sondu. Çünkü Ali Vefa artık kendi ayakları üzerinde durabilen, hem profesyonel hem de duygusal olarak olgunlaşmış bir insana dönüşmüştü. Dizi başladığı noktadan çok farklı bir yerde bitti aslında. O artık sadece bir mucize doktor değil, mucize bir insan olmuştu. Ve bana göre de bu final izleyicinin gözünde gayet tatmin ediciydi. Elbette klişeleri vardı ama şu an buna değinmek istemiyorum. Ve belki de en önemlisi dizi bizlere tıpkı başladığı gibi duygusal bir tebessümle veda etti. Evet dostlar, sonuç olarak Mucize Doktor bana göre Türk televizyonlarının en özel işlerinden bir tanesiydi. Özellikle son yıllarda. Bakın en iyisi demiyorum, en özeliydi. Çünkü bu dizi bize aslında çok önemli bir mesaj verdi ve çok önemli bir şey hatırlattı. Farklı olmak eksik olmak demek değildir. İyilik hala işe yarayabilir. Bazen mucizeler sadece inandığımızda gerçekleşebilir. Ali Vefa karakteri belki artık televizyonlarda değil ama kalplerimizde yaşamaya devam ediyor. Ve Mucize Doktor ise sadece bir televizyon dizisi olarak değil, bir farkındalık hikayesi olarak hatırlanacak. Evet dostlar, benim Mucize Doktor hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Peki sizler Mucize Doktor hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmına paylaşmayı unutmayın. Sizce gerçekten en özeli miydi, en iyisi miydi? Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. O zaman videoyu buraya kadar izlediysen videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.